Ekranlarınıza getirdik. Bakın size ben yüksek hızlı treni getirdim. İşte şu anda benim arkamda. Ha geldi ha gelecek. Bekliyoruz hep beraber, gözümüz yollarda. Nerede efendim? Hızlı trenin gelmesi için hepimiz dört gözle bekliyoruz. İşte CHP Sivas Milletvekili Ulaş Karasu yüksek hızlı tren hattının yılan hikayesine döndüğünü söyledi. Evet, yılan hikayesine ne zaman gelecek ve bu tabii ki hızlı trenle ilgili maliyetler konusunda da bir açıklama gündeme düşürdü Sayın Karasu. Neler söyledi bununla ilgili de hemen onu da şöyle bir alt KJ'de görüyorsunuz. Ankara-Sivas yüksek hızlı tren hattı projesinin maliyeti 9 milyardan 25 milyara çıktı dedi. Evet, yani bir 3 kat rakam arttı, maliyet arttı ama hızlı tren hala Sivas'a gelmedi. İşte Cumhuriyet Halk Partisi Sivas Milletvekili Ulaş Karasu bununla ilgili de hızlı tren gar binasının önünde bir açıklama yaptı Sayın Karasu. Yapmış olduğu açıklamalarda neler söyledi? Hemen onunla ilgili de şöyle birkaç notu aktaralım, sonra kendi söylemlerini de yayınlayacağız. Karasu, AKP'nin yüksek hızlı tren hattı yapımındaki ihale vurgununda bir yenisini daha eklendiğini söyledi. Yani bu tren bitmiyor bitmiyor ama arada da paralar gidiyor diyor Sayın Karasu. Açılışı 8 kez ertelenen Ankara-Sivas Yüksek Hızlı Tren Hattı projesinin maliyetinin ise 9 milyardan 25 milyara çıktığını ifade eden Cumhuriyet Halk Partisi Sivas Milletvekili Ulaş Karasu, 3 yüksek hızlı tren parasına 1 yüksek hızlı tren yapıldığını açıkladı. Yani ya olsun da biri olsun diyoruz ama biri de yok elimizde. Şu anda biri de gelmedi. Yani hani bu harcanan paraya diyor 3 tane diyor yüksek hızlı tren projesi yapılırdı dedi Sayın Karasu ve 2008 yılında yapımına başlanan ve hala bitirilemeyen Ankara-Sivas yüksek hızlı tren hattının maliyetinin 25 milyar TL'ye çıktığını ifade etti Sayın Karasu. Evet, milletvekili Sivas'taydı efendim. Sivas'ta da tabii ki işte bu açıklamaları gündeme düşürdü. Nerede konuştu? Yüksek hızlı tren, yeni yapılan yüksek hızlı tren gar binasının önünde açıklama yaptı Sayın Karasu. Bakalım neler söylemiş, hemen bir duyalım.
Önünde bulunduğum bina Ankara-Sivas yüksek hızlı trenin gar binası. 2014 tarihinden beri Sivaslılar hızlı trenin Sivas'a gelmesini bekliyorlar. Cumhurbaşkanı'nın en son açıklamış olduğu yatırım programında Sivas-Ankara hızlı tren hattının 2024 yılında bitirileceği ifade ediyor. Hatla ilgili en önemli konulardan birisi ise Ulaştırma Bakanlığı'nın bütün yapmış olduğu işlerde, ihalelerde bir ihale yapılıyorsa 3 fiyata tamamlanmakta. Burası 9 milyar TL ihale bedeliyle Yapılmış iken şu anda 25 milyar TL'lik bir ödeme gerçekleştirilmiş durumda ve hattın hala 2024 yılında bitirileceği söyleniyor. 2024'te de umarım biter. Bizim bu hatla ilgili açıklamış olduğumuz bütün beyanatlar doğru çıktı. Hattın 2022 yılında en geç açılacağını ifade etmişlerdi yetkililer. Ama Cumhurbaşkanlığı Yatırım Programı'nda hattın 2024 yılında tamamlanacağı ifade ediliyor. Ulaştırma Bakanlığı ne yazık ki yapmış olduğu bütün ihalelerde şaibeli işler yapmaya devam ediyor.
İşte duymuş olduğunuz gibi Sayın Karasu bu açıklamaları yaptı sevgili izleyenlerimiz. Yani diyor ki işte diyor şu anda önümde diyor durduğum bina diyor yüksek hızlı tren gar binası diyor. Evet, yani en azından gar binamız yapıldı, ona kavuştuk. Biz o gar binasında neyi bekliyoruz diyor Sayın Karasu. Hızlı treni bekliyoruz diyor. İşte hızlı trenin maliyetinin ise 9 milyardan 25 milyara çıktığını ifade etti. Bu açıklamaları Sivas'ta efendim bu tabii ki hızlı trenin geleceği, hızlı trenin Sivas'a geleceği yerde yani tren gar binasının önünde bu açıklamaları yaptı.